Sayın Çelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Helin Çelik değerli konuğumuz.
Herkese merhaba, ben Helin Çelik. Araştırma Müdürü Helin Çelik bizimle.
Uzman konuğumla Helin Çelik'ten.
Kripto para ve blockchain uzmanı Helin Çelik konuğumuz.
Araştırma Müdürü Helin Çelik bizimle.
Sayın Çelik, hoş geldiniz.
Kripto paraları konuşacağız. Hem de yatırım yapmadan önce özellikle kriptoda nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunları değerlendireceğiz. Kripto para uzmanı Helin Çelik'le beraber. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Şimdi özellikle kısa yoldan para kazanma hevesi işte binlerce lirayı çöpe atmaya da sebebiyet verebiliyor zaman zaman. Az önce de ifade ettiğim o kripto paradaki vurgunlar. Şimdi kripto parayı konuşacağız ama öncesinde yatırım yapmadan önce nelere dikkat etmek gerekiyor diye sormak istiyorum. Çünkü bu noktada pek çok kripto para borsası var.
Evet, doğru. İrili ufaklı pek çok kripto para borsası var. Özellikle regülasyondan önce piyasaya girip pazardan pay almaya çalışan kötü niyetli kişiler de olabiliyor. Biz bunun örneğini geçmişte de gördük. Geçtiğimiz hafta da yakın bir zamanda da yaşadık ne yazık ki. Bir düzenleme çerçeve yolda geliyor. Yani yıl içerisinde taslağın hazırlanılıp en azından planlamanın paylaşılması bekleniyor ama en azından bir düzenleme gelene kadar yatırımcının hangi borsada işlem yapacağına dikkat etmesi gerekiyor. Bu noktada tabii ki düzenlemeden sonra daha farklı denetimler, daha farklı mekanizmalar ortaya girecektir ama biz işlem yapmadan önce o borsanın hacmi, ne zamandır faaliyet gösterdiği, kurucuları, bu kurucuların finansal geçmişinin olup olmadığı, sonrasında hangi kripto para birimine yatırım yapacağımız, bu kripto para biriminin tabanı eğer bu bir stable coin ise, yani sabit bir kripto para birimi ise nasıl desteklendiği, rezerv oluşturup oluşturmadığı ya da yüzde kaçını gerçek rezervden aldığı dikkat edilmeli ve buna bakmamız gerekiyor. Diğer taraftan yine kripto para borsaları özelinde para çekme yatırmalarda herhangi bir problem olup olmadığı, referans sistemiyle mi çalışıyor, ne kadarlık bir yatırım öngörülüyor, fazla para almak için ısrar mekanizması geliyor mu? Bütün bunlara, yani şüpheleneceğimiz her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yatırımları yaparken bütün fonumuzu, bütün varlığımızı kripto paralara aktarmamamız ve belli bir yüzde belirlememiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü volatilitenin yüksek olduğu bir piyasadan bahsediyoruz ve son bir yıldır özellikle riskli varlıklar statüsünde fiyatlanıyor. Yani endekslerle, özellikle Nasdaq'la olan pozitif korelasyonu beraber hareket ediyor olması en azından yatırımcının riskli varlıklar kategorisinde bunu görmesine sebebiyet veriyor.
Evet.
O yüzden oynaklığı da göz önünde bulundurarak çok fazla bütün fonumuzu da tek bir kripto para birimine yatırmamak gerekiyor. Yani biz eğer yatırım yapacaksak bölmeliyiz.
Hem yatırım yaptığımız kripto borsasına hem de yatırım yaptığımız kripto para birimine oldukça dikkat etmek lazım. Sadece borsaya da dikkat etmek yetmiyor bu noktada. Şimdi kripto üzerinden gidelim. Kripto paralar özellikle uzun zamandır alt seviyelerde seyrediyor.
Nedir bunun sebebi tam olarak?
Aslında bunun birkaç sebebi var Erkan Bey. İlk sebebi Fed'in faiz artırımı süreciyle başlayan bir geri çekilme periyoduydu. 69 binlerden önce 50 bin seviyelerine kadar düştü ancak 50 bin psikolojik desteğini kırmasıyla birlikte ve küresel finansal piyasalarda oluşan stagflasyon endişesi, resesyon korkusu, enflasyon belirtileri, bunların hepsi kripto para birimlerinin geri çekilme sürecini devam ettirmesine neden oldu. Kendi iç dinamiğine baktığımız zaman Terra Vakfı'nın yaşamış olduğu ve yaratmış olduğu sıkıntı, Luna'nın sıfırlanması, USD'nin sıfırlanması, regülasyon süreçlerindeki belirsizlikler, Rusya-Ukrayna savaşındaki yine açmazlar, zaman zaman beslediğini de gördük biz bu arada Rusya-Ukrayna savaşına. En azından ödemeler dengesinde ülkelerin masaya yatırdığı bir enstrüman haline gelmişti kripto para birimleri ama çoğu zaman belirsizliği tetikledi.
Evet.
En azından finansal yapıdaki bozulma, tedarik zincirindeki bozulma biraz daha panik havası yarattı ve korku kanadındaki fiyatlama hakim oldu ve biraz önce dediğim gibi riskli varlıklarla hareket ettiği için yatırımcı daha ziyade portföyünü koruyabileceği, portföy erozyonundan kaçınabileceği ürünlere yöneldi.
Peki burada kripto paralara bir güvensizlik var mı?
Altın gibi örnek veriyorum, tahvil gibi. Güvensizlik aslında fiyat anlamında bir sıkıntı oluşsa da son dönemlerde özellikle portföy erozyonuna neden olabilecek sebeplerden dolayı farklı enstrümanlara yönelse de yatırımcı, temel dinamiklerine baktığımız zaman özellikle blockchain teknolojisinin gelişmeye açık olduğu ve önümüzdeki süreçte kripto para birimlerine hem ülkeler hem de uluslararası firmalar tarafından fazlaca başvurulacak bir enstrüman olması gerçeğini değiştirmedi. Bir NFT pazarında ciddi bir büyüme yaşandı. DeFi dediğimiz merkeziyetsiz finansın öğelerinde yine bir genişleme ve bankaların en azından merkeziyetsiz yapıya ve blockchain teknolojisine tabanına katmaya çalıştığını biz gözlemliyoruz. Diğer taraftan tabii bunda yine Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimin de çok büyük etkisi var. Çünkü ambargolar meydana geldikçe, kısıtlamalar, yasaklar ya da herhangi bir ülke üzerinde oluşturulabilecek baskılar gündeme geldikçe doların ve euronun rezerv para birimi olma yönündeki baskınlığının da süreç içerisinde biz tam tersine azalacağını ve kriptoların biraz daha ön plana çıkabileceğine şahit olduk.
Evet. Peki 2022'nin geri kalanı için öngörüleriniz neler?
Özellikle enflasyon verilerine dikkat edilmesi lazım. Enflasyondaki bu arada resesyonla alakalı bir takım veriler de gelmeye başladı. Özellikle ABD kanadından Moody's'in raporuna göre yakın zamanlı bu hafta yayınlanan bir raporu bu. %70 oranında resesyon beklentisi var. Resesyon ve enflasyon yatırımcıyı korkutan iki öğe ve öncü iki gösterge olarak yorumlanabilir. Bu cuma gününe ayrıca dikkat edilmesi lazım.
Trend, kısa vadeli olan trendler hala aşağı yönlü. Bitcoin dolar paritesinin 30 binin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor ama buradaki kuvvetin biraz zayıf olduğu göz önünde alınmalı. Ethereum'un 2000 dolar üzerindeki hareketi bizim için önemli. Bunun dışında Cuma günü oynaklık yüksek olabilir çünkü enflasyon verileri açıklanacak.
Evet.
Biraz daha vade içerisine yayacak olursak bu endişelerin dağılması söz konusu olursa eğer kısmi toparlanmalar görülebilir. Orta uzun vade hedeflerinde hala bir bozulma gözükmüyor.
Yani önümüzdeki birkaç hafta içinde veya birkaç ay içerisinde yine biraz daha dikkatli, temkinli davranmakta fayda var.
Evet, tabii ki. Özellikle enflasyona, tarım dışı istihdam verilerine, ekonomik takvime o günlere ayrıca dikkat etmek lazım.
Peki. Peki. Kripto para uzmanı Helin Çelik. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim Erkan Bey. İyi yayınlar.
Çok sağ olun.